Abiler boyunluk boyunluk.
Abla çok korkuyorum.
Tamam, hiç korkma. Korkacağın hiçbir şey yok.
Elimi tutar mısın?
Ver, tabii ki tutarım. Tabii ki.
Çok korkuyorum.
Korkma.
Biz canlı enkazların içinde yaşarken kitaplar okur, şarkılar söylerdik. Biz ekmeğimizi bölerken içten içe hayat ağacımızı kemiren kurtları göremedik. Sonra bir şeyler oldu. Kötü bir şeyler. Dünya çökmedi üzerimize. Canlı enkazlar, tuzaklar çöktü. Elimi tutar mısın abla? Ayaklarımı hissetmiyorum. Gitme abi, yanımda kal. Beni kurtaracak kolonlar yok burada. Alıp gitmişler. Desteğim sen ol, gitme. Sonra köpekleri saldılar. Kedi sesi çıkaranlar kurtuldu. Ama ben kedi sesi çıkaramam ki. Biz ekmeğimizi bölerken diri diri enkaza gömdüler. Elimi tutar mısın abla? Gitme abi, yanımda kal. Kolonlar yerine desteğim sen ol, gitme.